Bu da arkadaşlar bu kış kireç hastalığından muzdarip olan, daha sonra kireç hastalığı için uğraşmamıza rağmen herhangi bir çözüm alamadığımız, sonra arıyı böldüğümüz, sonra arı böldükten sonra hazırana taktığımız, hazıranayı kabul etmeyen, aynı zamanda meme verdiğimiz memeyi kabul etmeyen ve yalancılamaya döndüğünü gördükten sonra tekrar eski kovanla, eski yerindeki kovanla birlikte araya file koymak usulü birleştirdiğimiz kovanımızın durumu hem alttan hem üstten çalışıyor ve bal çekiyor, polen çekiyordu. Şimdi bu kovanı açıp durumuna bakalım. Evet, bu kovanı da karınca basmış durumda. Karıncaya karşı ne yapıyorsun abi diyenler sorabilirsiniz arkadaşlar. Böyle düşünebilirsiniz. Hiçbir şey yapmıyorum. Sadece yeni çuvalla değiştiriyorum. Yeni çuvalı arılığın her defasında, yani eski çuvalı, karıncalı çuvalı arılığın her defasında farklı bölgesine götürüp bırakıyorum. Üstündeki karıncalarla birlikte. Bu sayede arı arılığın başka yerinde, uzak yerde eğer yeni bir yuva yaparsa kovandaki işgalini sonlandırıyor ve buradan oraya taşınıyor. Benim tecrübem bu. Onun haricinde arıya işte bacaklarına su koyalım tezgahın falan. Arkadaşlar karıncalar öyle akıllı hayvanlar ki bir araya gelip suyun üstünde bile tutunup yüzebiliyorlar. O yüzden benim yöntemim bu. Arılığın, yani karınca basan çuvalı, yumurtalarını bıraktığı karıncaların bu sıcak çuvalı komple arılıktan uzak yere taşıyorum. Evet, bu arıyı da kır çiçeği balına Eylül dönemine hazırladığım için yoğun beslemeye aldım fondanla birlikte ve fondan artı suyla birlikte bununla yürüyorum. Şu anda altta 10 çerçeve var. Üstte de 6 çerçeve, toplam 16 çerçevelik bir kapasite var. Ancak bu miktarda arı var mı yok mu? Tabii o ileriki zamanlarda belli olacak. Bal getirip getiremediği olarak. Şu anda benim amacım burası Temmuz ve Ağustos full kıtlık geçtiği için, yani 40 derecenin üstünde çıktığı için benim şu vaziyette bu kovana yavru yaptırmaktan başka çarem yok. Çünkü ileride her ne kadar orman içinde olsa bile ileride öğle sıcağı vurduğu zaman kovanda havalandırmaya ihtiyaç duyacak ve kovan havalandırmasının iyi olabilmesi için de kovanda çok sayıda arının olması gerekiyor ki içeride 10 çerçevelik bir düzeni iklimlendirme yapabilsin. Yoksa sıcak nedeniyle ben her ne kadar su da versem su yetmiyor ve verdiğim su yetmeyebiliyor ve Kovan terki oluşabiliyor sıcaklık kaynaklı. Onda da arı ne zaman kritik eşiğe düşüyor? İkinci gün kritik eşiğe düşüyor. Yani arı eğer bir gün boyunca havalandırma yapıp da havalandırmayı gideremezse, sıcaklığı atlatamazsa, kovan içi nemi halledemezse, nem sorununu halledemezse sonraki gün kovan içindeki arılar aç kalıp açlık nedeniyle bu sefer açlık terkine uğruyorlar. Kovanda bal olsa bile biz burada bu sıcaklarda burada yerleşemiyoruz, biz burada konaklayamıyoruz. Bari uzak bir yere, gölge bir yere gidelim. Yani havalandırmayı bırakıyorlar. İklimlendirmeyi bırakıp kovanı terk etme davranışı gösteriyorlar. Bu kovan içindeki genel açlık değil, kovan içindeki havalandırma yapan arıların aç kalması kaynaklı. Zaman zaman da bu durumda ana arıyı besleyememe kaynaklı ana arı terki de oluşabiliyor ya da koloni terki dediğimiz, yani iltica dediğimiz durum, başka serin yerlere, başka serin kovanlara gitme durumu, serin bölgedeki yerlere gitme durumu oluşabiliyor. Genellikle de ana arıyla birlikte terk etme durumları oluşabiliyor. Ağustos, özellikle de Ağustos sıcaklarında arkadaşlar. Ben suyunu vereceğim. İşte vermişim suyunu. Daha önceki verdiğim, 3 gün önceki verdiğim su 3 litre vermiştim. Bunun 1,5 litresini içmiş ve 1,5 litre kalmış. Ben suyunu takviye edip üstünde fondanı bu arıyı Ağustos sonuna hazırlayacağız.